Evet arkadaşlar, nozulu 3'e böldüm. Şu en üst kısmında birazcık böyle sola kaçıklık var. Yani şöyle tutarsam sol tarafa. Bir diğerini açtım. Odaklarsa eğer. O da şu şekilde. Şimdi bunu takalım yerine, karıştırmayalım. Takalım yerine. Contadan geçti. Bunların ayarlarını da yapacağım. Şimdi şurada sıkıntımız da şuydu. Gördüğünüz gibi bakın. Aşağıya basmış. Şöyle. Bunu da değiştireceğiz. Evet. Yenisini takıyorum. Bu biraz böyle sıkı sıkı geçiyor. Bastırıyorsunuz. Yerini bulana kadar böyle döndürerek yerini bulduktan sonra 1.5 nozul kullanıyorum. Nozulu koyuyorum. Biraz da üstünden bastırıyorum. Yerine bulduruyoruz. Sonra üstüne kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Bunları tek elle yapmak zor. Şöyle. Tam sıkmayacağım. Sonra bu bunun üzerine geliyor. Normalde bu buradan sökülmüyor. Fakat teknik bir sıkıntı. Buraya takmak da zor olacak. Tamam. Şimdi bunu oraya takıyorsunuz. Normalde buradan açılmaması gerek. Bizim bu sıkıntımız şuradan yukarıya doğru açı ayarı verirken bu buraya oturmuş ve buradan sökerek açı ayarı verilmeye çalışmış. Onu şimdi fark ettim. Bu yüzden bunu yerine takacağım. Güzelce bir sıktıracağım. Bunların hepsini alttan kontrol edeceğim tekrar. Burasını sıkılması gerekiyor.
Aslında hani şu atış yönlerinin de hepsinin aynı olması nasıl olur bilmiyorum. Bunu ben sıkıyorum, gidiyor aşağıya. Şu anda gitti. Sonra geldi. Yani bunu bu şekilde bırakacağım. Üzerine nozulumuzu takıyoruz. Nozulun olduğunu. Şöyle olmadı. Evet. Niye olmadı derseniz şuradaki lastik çok kuru olduğu için geçmedi. Hissetmek gerekiyor. Biraz bastırarak sıkmak gerekiyor burada. Evet. Şu an oturdu. El yordamıyla sıktık. Elle alıştığım bir tork var. Onu uygulayacağım. Aşağı yukarı bu kadar. Şimdi böyle sıktıktan sonra şuradan gevşetiyoruz. Şu dönmüyor. Her yüzü bir tur olarak sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu benim kendi ayarım. 5, 4, 4, 3, 2, 2, 2 şeklinde devam ediyor. Şu an büyük ihtimal bundaki sorunu hallettik. Bu şöyle atıyordu. Bunların hepsi mesela 60 dereceye geldi. 60 derece atıyor. Bu her seferinde ne kadar çevirirseniz çevirin, işte 30 derece diyelim, öyle atıyordu. Onun sebebi de şuradan dipten gevşemesiymiş. Onu da hallettik. Tabii ki conta da bozulmuş. Onu da değiştirdik. Şu an problemin olmaması gerekiyor. Hani bu tarz sıkıntılar başınıza gelirse sorunlar bundan kaynaklanıyor. Bu seride Holsan'a özel bir seriymiş. Bir tek Holsan'a veriyormuş. Neydi markası bunun?
Yani ekranda gördüğünüz, okuyamadım. Oğuzhan'ın kendi serisiymiş. Evet. Bunu da bu şekilde hallettik gibi duruyor. Tabii ki bunu söktük. Bunu da ayarlayalım. Hala sıkıyorum sonuna kadar. Sıktım. Dediğim gibi elle uyguladığım, alışmış olduğum bir tork var. Ondan sonra şu yüze mesela şöyle 1, 2, 3, 4. Bu şekilde hallettik. Diğerlerini ayarlamıştım zaten. Onlarda sıkıntı yok. Evet, şunu da göstereceğim. Bazen de bu nozulların şeyleri bozuk olduğunda gördüğünüz gibi bakın bu şekilde atıyor. O beyazı bozduğu zaman bunu şişiriyor. Bu şekilde atıyor bakın. Bunu sıkacağız. Gördüğünüz gibi dipten geliyor. Dipten sökeyim. Net görün. Evet. Bakın. Atım yaparken bunu yerinden çıkartıyor. Şimdi bunu da sökeceğim. Hızlı olması için bunu elle, iki elle sökeceğim. Evet. Şu şekilde. Altta deformasyon var. Bunu da yerinden çıkartalım. Evet. Yenisi şu şekilde bakın. Şu da oradan çıkan. Yani bunu bir kere bozduğu için bak şuradan yırtmış. Bunu bir daha kullanmıyorum. Kullanırsam yine aynı şeyi yapıyor. Bunu az önceki gibi yine. Bunlar çok düzgün oturtmak gerekiyor. Biraz zor bir işlem. Yani titiz yapılması gereken bir işlem. Zor değil de. Evet. Böyle tırnak izi bırakmadan.
Kalanını seramikle basalım. Makine oturdu güzel bir şekilde. Bunu da kapatıyoruz. Geri kalan az önce yaptığımız işlem yine. Daha devam etmiyorum videoyu. Bunu iki elle çift taraflı tutup anahtarla sıkıyorum güzelce. Sonra yerine takıyorum. Evet. Nozullar bu şekilde. Hani belli dönemlerde yenilemek gerekiyor. Şeyde de 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.2, pardon, bu da 1.5. Sadece şu altta iki tanesinde 1.2 kullanıyorum. Bunları yerine takalım. İşimiz bitsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.